Merhabalar. Bugün kalan işlerimizi hallediyoruz Öykünün çiftliğinde. İskeleti tamamladık. Biraz sonra kuracağız. Bayağı yorucu. Şimdi bitiş halini de göstereceğim. Bugün hepsini toparlayacağız. Altına çimento atacağız. Bir de öğlen yemeğine az kaldı.
Neleri seyrediyor, dolandırıp gidenler var. Tabii canım. Onda çocukların neyi var mı?
Bir tane kızı var evli, yani bizde şey yok. Bir tane torunu var onun. Vallahi ben dedim, ben dedim garibanım, ben de öyle arsa marsa ev mev istemem.
Senden senden şey çocuk ne ama şey.
Emekli maaşım var diyor.
Bir emekli maaşım, bir de orada arabam vardı var, başka bir şey yok.
Ev ne, kira mı?
Kira. Evde ev var da çocuklar oturuyor.
Yan komşuları da toprağa sürüyor.
Onlar aynı.
Sabah.
Akif'i çek Akif'i.
Çektim.
Akif!
Tamam, çektik ya.
Oho. Bak aynaya bakma, kafanı çevir.
Evet. Bitince kalan kısmını da çekeceğim. Logara burada havalandırma da yaptık. Onu daha önce yapmamıştık. Gelince hepsini hallediyoruz işte. İşte bitmiş haline akşam atarım inşallah. Daha yarın tavuk da alacağız. 15 tane tavuk alacağım, köy yumurtası yumurtlayan. Yani köy tavuğu alacağım. Babam bir tane almış ama o biraz şu an korona virüsü kapmış gibi duruyor. Biraz durumu kritik. Benim bir arkadaş var. Onur. Ona benzettim ama olmayabilir. Artık ona soracağız. Siz kendinize iyi bakın. Biz işe devam edelim. Görüşürüz.